Arkadaşlar bu videoyu merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bugün şu oyuna gireceğiz arkadaşlar. My Dollar Station. Bugün Roblox oynuyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bizim benim karakterim neden böyle? Ben böyle bir şey yapmadım. Ama arkadaşlar böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Şimdi <clears throat> buradan bunu alacağız. Paramızı çekelim. <clears throat> Aldık. <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Windows. Böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi o paramız dolana kadar biz bunları harcayacağız tabii ki. Şimdi oyun baş. Evet arkadaşlar, karakterimi <clears throat> sizlerle birlikte değiştirdim. Öyle kız gibi gözüküyordu çünkü arkadaşlar. <clears throat> Girelim. <clears throat> on beş liraya bunu yaptıralım arkadaşlar. Aralardan geçilmiyor. Tamam. <clears throat> Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar Roblox hilesini ben hiç yapamıyorum. Yapanlar söyleyebilir mi? Buradan bir yere çıkıyor. <clears throat> Portallardan çıkıyor. Adamlar on beş gün açıldı. Böyle bir şey arkadaşlar. Puzzles. Çok ee, hiç pahalı olmuyor arkadaşlar yani. Biraz pahalı oluyor. <clears throat> Paramız bitti tabii ki yine. Evet arkadaşlar. Şu an konuşmuyorum. Buraları e, hız, hızlatabilirsiniz. <clears throat> Çünkü arkadaşlar yapıyoruz. <clears throat> Bundan sonra başka bir oyuna girmeyeceğim. Çünkü e, çok video uzun sürer. <clears throat> Böyle Roblox videolarının devamını istiyorsanız biliyorsunuz. Like atıp abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Come on car. Arkadaşlar şunu şu parayı bir alalım. bir liramız var çünkü.
Klam. Tamam, şimdi paramızı alalım. Paramız biraz dolsun, ben geliyorum. Arkadaşlar ben bekle e, yapmasını bekleyemedim. <clears throat> O yüzden devam ediyoruz. Konumu kapatalım. Kaç paramız var? dört yüz elli bir. yüz seksen yeter. iki yüz yetmiş bir liramız kaldı arkadaşlar. dört yüz otuz bir. iki yüz doksan bir liramız kaldı. <clears throat> Evet arkadaşlar, ofisimizde yapıyoruz. altmış bir liramız kaldı. Böyle bir arabamız var arkadaşlar. Şuradaki arabayı böyle değiştirebiliyoruz. Mesela bu ya arkadaşlar. Bu oluyor. Değiştirilmiyor aslında. Böyle bir oluyor. Bir şey oluyor. Bakın böyle araba sürülüyor da. Acayip iyi sesi var arkadaşlar. Biraz sürelim, tur atalım. Serverda bir tek böyle benim altmış bir liram var. Bir kızın doksan bin lirası var. Keşke bizim de olsa diyeceğim. Ama yok işte. Şimdi arkadaşlar geziyoruz arabamızı. Acayip iyi ses çıkıyor. <clears throat> Şimdi bastım. Basıyorum. Çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Frenliyor, debriyaj yapıyor. Hep debriyajlı gidiyor arkadaşlar. Yani dura dura gidiyor. Çok yavaş. Çok kötü bir araba ya. Oğlum iki kişi kaldı lan. Bir ben bir malli Mellion, Melilon kaldı. Bu neymiş? Ekledim favorilere. Basıyorum arkadaşlar gaza. Buradan gidelim. Arkadaşlar çok yavaş bir şekilde gidiyor. Yetişemeyeceğiz. Evet arkadaşlar. Sıkıcı geliyorsa değiştirebilirim. Tamam, o zaman oyunu değiştiriyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar dokuz yaş üzeri dokuz yaş üzeri diyor ama ben sekiz yaşındayım. Arkadaşlar. Ama yine de oynayacağız arkadaşlar.
dokuz yaş, dokuz yaş üzeri diyorsa biz yine de oynarız arkadaşlar. Çünkü kurallara uymamıza gerek yok. Oyundan çıktı arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Niye oyundan çıkıyor bu şimdi? Arkadaşlar hiçbiri oyuna girmemiş. Bir kişi girmiş benim arkadaşlarımdan. Bu kadar arkadaşım yok. Biri bana istek gönderiyor. Bu kadar yani. Arkadaşlar biz ve soygunculara girelim. Bu dokuz yaş üzeri değil. O zaman üzeriymiş. O zaman yine de girelim arkadaşlar. Biz tabii ki de önce hırsız, sonra tam eşitleyelim soyguncuları.
Ne yapıyorsun acaba sen?
Eşitledik arkadaşlar.
Yusuf tavşanı.
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Uçuyor mu uçmuyor mu belli değil.
Polislerden de orada yedi yazıyordu. Şimdi buna tamam oluşturalım.
Öyle bakma.
Şimdi soygunluk yapacağız arkadaşlar.
Annem sen niye öyle bakıyorsun ya? Öyle bakıyor.
<clears throat> Çok yavaş bir araba.
<laughs> Yürüdüğün yollar bana çıkmıyorsa kardeşim.
Şimdi arkadaşlar e, soygunluk yapacağız. Aha, soygunluk yeri. Hemen gidelim arkadaşlar. Nitro. Koşun arkadaşlar, koşun. Buraya soyacağız. Buradan soyuluyor diye biliyorum. Silah alalım. Şimdi arkadaşlar burada bir şey var galiba. Yok galiba. <coughs> Burada bir şey yok arkadaşlar. Çabuk koşabilirim. otuz bir saniye içinde hediye verecek. Arkadaşlar çabuk. Koşmamız gerekiyor. Hemen soymamız gerekiyor polisler gelmeden. Soygun başladı arkadaşlar. Polisler yetmiş beş kişi. Biz seksen kişiyiz. Bu bizim düşmanımız mı?
Arkadaşlar tamam gidiyoruz. Bu kız bir şey, bu kızla gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi otur bakayım. Biraz otur artık.
Arkadaşlar buraya soymamız gerekiyor.
Biraz lütfen otur. Biraz otur ya.
Buraya soymamız gerekiyor. Keskin nişancı almayacağız. Arkadaşlar olamaz.
Ben sana iki tane sadece
Kız gitmiş galiba. Hemen girmemiz gibi soymamız gerekiyor. Hoppala arkadaşlar. Tablette oynamak çok zor. Arkadaşlar yine değdim. Allah! Kaç. Arkadaşlar ölüyoruz. Olamaz. Kim? Çabuk arkadaşlar bas gaza bas.
He.
Tamam. Yardım istiyorum arkadaşlar onlardan. Ekip arkadaşlarımdan yardım istiyorum. Polis olacağım arkadaşlar. Polis olmak istiyorum arkadaşlar ben.
Anne.
Polis arkadaşlar. <clears throat>
Öykü. Kızım bir ışığın bir tanesini kapatsana anneciğim.
Şimdi polis olduk.
Yavaş yavrum yavaş.
Bunun sahibiz. Sürelim ve hırsızları yakalayalım. Basalım gazı arkadaşlar. Polis merkezine geri dönüyoruz. Arkadaşlar. Geliyoruz. V I P araçlar. Bastım, özür dileriz. Şimdi oha, hırsızlar şurada da. Arkadaşlar motor kullanmayı tam öğrenemedim. Tankla gideceğim. <clears throat> Kelepçemiz var. Tank kırk bin lira. Arkadaşlar bununla gitmemiz gerek. Bununla gitmemiz gerekiyor. <clears throat> Helikopterle yakalayacağız arkadaşlar artık. Polis. Oha, bununla bile o. Arkadaşlar şu bunları almayacağım. Böyle oynatılıyormuş.
Hayır.
Aha, hırsız arabası arkadaşlar galiba. <clears throat> Bu kim?
Hayır.
Gidiyoruz arkadaşlar. Şu mahkum olabilir. Bankada. Çabuk arkadaşlar gidiyoruz. Kimse yok burada. Bankayı kontrol etmemiz gerekiyor. Hı hı. Arkadaşlar çabuk inmemiz gerekiyor.
Hayat sana güzelleşiyorsa
Çabuk arkadaşlar. İnmemiz gerekiyor. Nasıl iniliyor? <clears throat> Arkadaşlar. Şimdi bu kim?
Nereye gidiyor?
Ondan bu. Hı. Kim? Yardım bekliyorum.
Bizim
Ha, bu benden. Bu benden arkadaşlar. Ya buna bakacağız. Keskin nişancıyla vuracağım. Kimden? Göz. Kırmızılar vurmam gerek. İşte arkadaşlar evet. Bu kimden? Aa, kesin onlardan kesin. Kimden abi? Uçun lan. Burada bir araba var. O zaman hırsızlar burada olabilir arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar sizlerle birlikte videomuzun sonuna geldik. Video çok uzun sürdü. Ben şimdi video izlemeye gidiyorum. Size de görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.